Günaydın. Hepinize günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Arkadaşlarım, sevdiklerim, iyi misiniz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Evime, kanalıma, köyüme hoş geldiniz. Vallahi bugün hava çok güzel. Sizin oralarda nasıl bilmiyorum ama bizim burada akşam çok serindi. Bilmiyorum, bir iki yağmur bile atıştırdı gibi. Bugün de hava serin. Çok güzel. Rüzgarlı, güneş olsa da böyle bakın parçalı bulutlu, bulutlar köpük köpük. Böyle arkadaşlar, bugün iş yapması daha güzel olacak serin olunca. Böyle işte. Bugün bakalım çamaşır sereceğim. Çamaşır sermekle başlayacağım işe. Ondan sonra yine her zaman olduğu gibi, birkaç gündür olduğu gibi anneme gideceğim bakalım. Bugün son temizlik günümüz annemde. Onları da halledelim. Ondan sonra bir daha işte dinlenme herhalde olacak. Dinleneceğiz artık. Ee, bugün ne günlerden? Cuma, cumartesi, pazar dinlenme günümüz olsun. Pazartesi anneme yatış yapacağız. Salı gün ameliyatı var. İşte öyle. Bakalım ameliyat ameliyat biz, o, olsa da bitse de hayırlısından. Siz de kurtulsanız ben de kurtulsam. Ameliyat olacak ameliyat olacak derken sizi de yıldırıyorum yani. İşte ne yapacağım hiç aklımdan çıkmıyor. Merak ediyorum nasıl gidecek, nasıl edecek, nasıl kalkınabilecek mi, yürüyebilecek mi? Çok çok merak ediyorum ya Rabbim Allah'ım. Daha çok yatıp kalmasın da Allah'ım sen koru ya Rabbim. Öyle işte, annem de çok yaşlı değil yani. Bilmiyorum da. altmış dokuz yaşına yetmiş yaşına girecek. İşte öyle yani. Ondan sonra öyle işte arkadaşlar. Bakalım şu çamaşırları sereyim de. Allah ne gösterecek bakalım.
Evet, her günkü günlerden bir gün daha giyindim, hazırlandım. Yolcudur Abbas. Gidiyorum şimdi bakalım anneme. Bugün daha bir patırtı olsun. Bugün daha bu işler bitsin. Yarın Allah kerim artık bakalım. Yarın dinlenmece. Yarın resmi tatil, cumartesi, pazar. Kimse bana bir iş yaptıramaz <laughs> diyorum. Annemlerin evden, ikinci kattan, balkondan çekiyorum. Burası da bahçeye bakan balkon annemlerin. Bu yansı da komşunun avlusu. Komşu burada yoklar. Köyde oturmuyorlar, Bandırma'da oturuyorlar. Orada kimse yok bahçede.
Burasını asma kaplamış. Oo, buraya bak. Asma sarmış burasını. Burası da ön balkon. Böyle benim karşıda benim gel- geliş yolum. Oradan geliyorum böyle. Asmaları görünce taze taze yaprakları vardı. Pırıl pırıl parlıyorlar. Uçlarından uçlarından topladım biraz. Yaprak topladım çıkmışken. Böyle bakalım aşağı ineyim de onları kavanoza koyayım. Bugün annem dedim işte temizlik yaptık dedim ya, sen ben video çekmeyi unutayım. Dün çekmiştim, bugün de hiç akıl etmedim. Çok iş vardı ama bir kaptırdım kendime, video çekmek aklıma bile gelmedi. En sonunda iş bitti. Anneme dedim hiç demediniz ya dedim ablama, bana dedim video çekin, çekecektin diye dedim. Ben de bir kaptırdım, ha bitireyim ha bitireyim. Ee, anca yani çabuk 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 yapayım derken unuttum video çekmeyi. Neyse, yarın artık oraya gidersek toplanmış temizlenmiş halini çekerim size. Ama çok yoruldum ya, çok, bildiğiniz gibi değil yani. Yarın dinlenme günü. Evet, sabah başladığımız yere geri döndük. Geldik yine terasımıza oturduk. Bugün koca gün işlendim ama bugünkü iş bana çok ağır geldi arkadaşlar. Üst üste iki gün işlenmek çok yordu beni. Çok çok fenayım ben. Çok yorgunum, fenayım derken çok yorgunum. Bu gece nasıl dinleneceğim ben de bilemiyorum. Öyle yani. Evet, sabah serdiğimiz çamaşırlarımızı akşam anca toplamaya sıra geldi. Kurumuşlar. Vallahi çok bile kaldılar yani telde. Tozlu olmuşlardır. Toplarken sirkeleyip de toplarız artık. Böyle güneş batıyor. Bakın böyle karşıda güneş batıyor. Ben de kapanışı yapayım. İyi akşamlar herkese. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah sizler de beni sevmişsinizdir. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz inşallah. Yarın bakalım torunlar gelecek. Yarın cumartesi birkaç saat dururlar işte. Pazar günü zaten dönecekler Gölcük'e, artık izinleri bitti. Ondan sonra pazar günü evlerine giderler inşallah. Görüşürüz bakalım. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.